Evet sevgili dostlar, arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Deadlift rekoru kıracak oğlum. Kendi rekorunu kıracak. Maksimum bir tekrar. Bakalım kaç kiloyu yapabilecek maksimum bir tekrarda. Şöyle bir şey yapacağız. Oğlum kaç tekrar yaparsa artı on tekrar ben yapacağım. Atıyorum ilk sette on tekrar yaptı, ben yirmi tekrar yapacağım. İkinci sette sekiz tekrar yaptı, ben on altı tekrar yapacağım.
T K D kilo yapsam.
Sen hayır, sen sen o aynı kiloyla kaç tekrar yaparsan ben artı on tekrar daha fazla yapacağım.
Hı. Tamam.
Kaç kiloyla yaparsan yap.
Tamam.
İstiyorsan yüz kiloyla yap.
Ama ama çok tekrar fazla yaparsam eee ne o?
Sen çok tekrar fazla yapmayacaksın. Çok tekrar fazlayı ben yapacağım.
Yok hayır.
Anladın?
Mesela on tane yaparsam olmaz. on tane yorulurum hani.
Sen kaç sende kaç tekrar yapmak istiyorsan onu yapacaksın.
He, ben de. Tamam.
Straplerini takacak mısın oğlum? Onlar strap değil yalnız. Onlar bileklik.
He.
Evet.
Step nerede?
Strapler siyah olanlar oluyor.
He, getireyim ben onları.
Evet, getir. Ben durdurayım şeyi. Sağ olun size de. Evet. O zaman ısınıyor muyuz oğlum?
Hı hı.
Haydi bakalım. Kaç kiloyla ısınıyorsun? Ben on tekrar fazlanı yapacağım senin.
Tamam.
Kaç tekrar ısınacaksın?
Böyle ısınalım.
Böyle ısınıyorsun. Tamam, peki. Kemer takacak mısın?
Kemeri de tak.
Torque Nutrition'ın arkadaşlar kemeri çok sağlam.
Takalım.
Strapleri, eldivenleri, bileklikleri, her şeyi çok iyi. Antrenman ekipmanlarını size öneriyorum. Zaten supplementleri tartışılmaz. Gel oğlum.
Bir şeye baktım. Tamam.
Evet. Belimizi sağlama alalım ki Pars.
Hı hı.
Sen şimdi takım sporcusun.
Sakatlanmayayım.
Ne olur ne olmaz oğlum. Tamam mı?
Tamam.
Bu senin belini çok sağlam tutacak. Göbeğini çıkarma. Düz dur. Yapıştır. Haydi bakalım. İlk, ilk sette strapsiz yapabilirsin.
Strepsiz yapayım. Yani <laughs> o kadar da değil.
Evet. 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 Kaç tekrar yapacağım bununla?
Olmadı.
Evet, olmadı. İşte bu. Bir, iki, üç, dört. Biraz daha git. Beş. İşte bu. Evet. Beş tekrar mı?
Evet.
Tamam. Ben şimdi on beş tekrar mı yapacağım?
İstediğini yap.
Olmaz ama. Ne, ne dediysek o.
Tamam, on kilo o zaman. on tekrar. Ne o kilosu?
Şey, beş yaptın, artı on yapmam lazım.
Ha.
on beş. Değil mi oğlum?
Evet. Bak.
Bak oğlum, tekrar göstereyim sana deadlift formunu.
Ben ısındım.
Kaç oldu? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi başlayalım.
Şimdi başlıyoruz.
otuz kilodan başlayalım. Kaç?
Şimdi bu kaç kilo? on beş, on beş, otuz, yirmi de bu elli kilo.
Ha, elli kiloymuş.
elli kilo ile beş tekrar bastın. Ee, şu şey yap, çıkar onları oğlum. Çıkar onları. Arkadaşlar elli kilo ile beş tekrar yaptı. Şimdi altmış kiloyla kaç tekrar çıkarsa haydi bakalım. Gittikçe maksimuma gideceğiz. yirmi tak altmış kilo olur.
Tekrar yapmayayım. Bir tane yapayım yeter.
Tamam, peki. Hı.
Bunda step, step kullanacağım.
Kullan. Evet. Onu sıktım ben yeterince. Heh.
Bir de kemeri sıkar mısın?
Bağla bakalım.
Kemer biraz oynadı. Değil mi? Şey oynamış biraz.
Tamam, evet. Evet oğlum. Böyle böyle iyice sıkıştıracaksın. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Yok olmadı.
Dur. Şuradan al. Şunu bir hizalayalım. Evet, o arkadaşlar Pars tecrübesiz olduğu için ilk etapta ben oğluma yardım ediyorum. Öğretiyorum her şeyi.
Oo evet çok iyi oldu.
Şimdi iyi oldu değil mi oğlum?
Evet dibine dibine. Ben mesela bütün...
Bunu böyle kendi elinle yapman lazım işte zamanla. Tamam mı oğlum?
Hı hı.
Dur şunu da yapalım. Şuradan tam dipten bak işte bu. Gördün mü?
Hı hı.
Heh. Tut bunu şimdi sıkı sıkı. Tut buradan. Heh.
Oho.
Nasıl oldu?
İyi.
Şimdi bütün parmaklarından kuvveti aldın, bileğine verdin. Çok daha rahat yapacaksın.
Böyle yapabilir miyim bu genişlikte bu arada?
Tabii kaldır. Evet. Bravo. İşte bu. Nasıl? Fark oluyor değil mi?
Evet, bunu yapamadım.
Evet. Bir. Bu çok güzel form. Evet. İki. Harika. Üç. Dört. Beş. Müthiş. Bir şey diyeyim mi?
Heh.
elli kilodan daha iyi yaptın.
Evet, daha yaptım. Bu doğru.
Formunda oturdu.
Hı hı.
Strapler işe yarıyor değil mi?
Evet, yürüyor.
Evet. altmış ile beş yaptığına göre bugün yüz kilo ile bir tekrar zorlarsın.
Ben de bir bu arada video falan bakıyorum da. <clears throat>
Evet. on beş tekrar. Şimdi ikinci sette şimdi üçe giriyoruz.
Şöyle yapalım. iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk, seksen kilo. Eşit.
Olmadı.
Ama
altmış, beş, beş olur.
altmış. Sen yetmiş işte.
yetmiş, yetmiş olur.
yetmiş kilo yapalım.
yetmiş kilo tamam.
Onu diyorum ben.
Yavaş yavaş çıkalım diyorsun.
He.
Tamam. Haydi bakalım. Gel.
yetmiş kilo, evet.
Evet. Evet. Dipten şöyle. Heh. Al şimdi kıvır. Kıvır. Bu elin çalışsın.
Bu elim.
Devam çalışsın bu elin. Heh, heh. Böyle böyle. Heh.
Biraz olmadı bak, oynuyor Allah.
İşte neden biliyor musun? Bu elini çalıştırmadığın için. Bu elini böyle böyle döndürmelisin. Anladın değil mi?
Böyle motor mu bu baba?
Evet evet, bunu bu döndürdükçe kavruyor. Tut. İçeri doğru. Heh. Hayır, bunu buradan alman lazım.
Ee, heh, yaptın mı?
Heh, şimdi oldu.
Dur.
Heh. Heh. Evet. İyice heh. Oturt. Evet. Diğerini yap.
Biraz şey olacak.
Evet, şöyle.
Baş, başı sen yap.
Dipten aldık.
Oo, çok sık.
Heh, tut buradan. Evet. Heh. Şimdi şimdi heh, şimdi sıkıştır.
Git.
Sıkıştır biraz daha. Heh, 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 heh.
Tamam.
Haydi bakalım. Bravo. Evet, yetmiş kilo. Evet, haydi bakalım. Bir, iki, bravo sana. Üç, bravo. Evet, güzel. Güzel. Sumo deadlift tekniğiyle yapabilsen daha fazla yaparsın aslında. Pars.
Evet.
Onu göstereyim mi sana?
Sonra gösterirsin.
Ya şimdi, şimdi ben yapayım bak.
Sen yap.
Şu. Şu, şunu yaptığım zaman bacaklar açık olduğu için bacak mesafen yere daha yaklaşıyor.
Tamam, bacaklar açık.
Yukarı kaldırman daha kolaylaşıyor.
Hmm.
Mesafe kısaldıkça, o yüzden boyu kısa olanlar deadlift'i daha iyi yaparlar. Yani bacak boyu kısa olanlar. Bu bak.
Anladın mı?
Anladım.
Evet, şimdi
seksen kilo.
seksen kilo.
beş, iki buçuk kilo çıkarıp on kilo takıyoruz.
Çok yorulma yüz kiloya kadar.
Ne yapayım o zaman?
Bence burada maksimumu dene artık.
Deneyeyim mi?
Evet.
Oo.
Yorulursun çok çünkü.
Tamam.
Çünkü ısındın.
Isındım evet. Şimdi o zaman tamam, çıkar onları.
Warm up setler bitti. Work set bu.
Şimdi
on tak.
bekle, yirmi, kırk, kırk,
yüz.
seksen, yirmi, yirmi, iki tane yirmilik bulmamız lazım.
iki on da takabiliriz.
Aha iki yirmilik burada var. Tamam, çok iyi.
Peki, tamam.
Gel. Bir ta, e, sen getirsene, ben yorulmayayım hani şey.
Hadi bakalım. Gel, sen kamerayı yalnız bırakma.
Ha tamam.
Ben yorulmayayım diyor ya.
Ya yorulmamak için.
Kıyamam sana, çak. Evet.
Ah.
yüz kilo. New record. New record by Pars Alexander Yavuzarslan.
Yerden başlayayım mı? Yerden. He?
Ha?
Yerden başlasam daha mı iyi olur?
Yerden başla.
Tamam, yerden başla. O zaman yere indireceğim.
Tekniğini göstereceğim sana. Yerden bir kere kaldırdın mı tamamdır.
Bitti.
Evet.
Nasıl şu an senin için ağır mı?
Ee, benim için bir on tekrarlı çalışma seti.
<laughs> Ya.
<laughs> Oğlum geçen yüz tekrar yaptım ya.
Evet, evet. yüz tekrar.
yüz yüz seksen kilo.
Sen yapsana bunun için.
Şimdi bu, bu kilo sağlam olduğu için bunu ben sana yardım edeceğim. İyi oturdu mu?
Evet.
Tut şunu. Heh, şimdi bunu yapayım. Dengeli olsun. Dur bakayım. Bu elini kaldır. Evet oğlum. Şunu biraz daha getir.
Of.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Bileğinde hissediyor musun?
Hı hı.
Güzel. Şimdi şu parmağını kaldır bakayım. Tut bunu buradan. Tut bunu buradan. Heh. Evet. Şimdi pozisyonunu al. İstiyorsan sumo yap. Ee, sumo'da dur.
He, böyle.
Biraz daha öne gelmen lazım. Anladın mı?
Anladım.
Daha öne. Şu şekilde yakın.
Tamam.
Buradan şu.
Tamam.
New record. Dur bekle. Yavaş yavaş. Sen kalk, pozisyonunu al.
Tamam.
Yani şu pozisyonu al. Şu belin, belin, heh, şu kamburunu çıkarma.
Tamam.
Vücut dik. Heh.
Tamam.
Evet. Bekle. Evet. New record. Pars yüz kilo. Deadlift. Şey, ba, ba, parma, ba, ayaklarını hizalı, aynı hizada getir.
Tamam.
Evet.
Hadi.
Ama çok uzaksın.
Yo.
Bunu iyice yakınına alman lazım. Heh. Şimdi oldu, evet. Rahat mısın böyle?
Evet evet hadi.
Evet. Yeni rekor. yüz kilo. Deadlift. Haydi Pars. yüz kilo oğlum. Hadi yüz kilo oğlum. yüz kilo. Bravo sana be.
Ah!
Bravo lan. Çok rahat. Çok rahat. Adamsın be. Çak. Bravo lan. Oğlum arttırabiliriz.
Of, arttırabiliriz evet.
Değil mi?
Evet.
Vay anasını ya.
Vay anasını.
Yaptım.
Var mı belinde sıkıntı?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Vay anasını. Dur ben bunu bir... Sen bir tekrar yaptıysan ben bunu on bir tekrar yapacağım.
Ya. <laughs>
Ama arkadaşlara sözüm var şimdi, ayıp olmasın.
on bir tekrar nasıl yapacaksın? Zor hani.
İndire kaldıra.
Ya.
<sighs> Strapsiz. Bulgarian değil, normal. Ya sumo değil, Bulgarian. O sumo deadlift ve Bulgarian deadlift.
Bir normal deadlift.
Aha. İşte böyle oğlum. Evet, yeni rekor kaç deniyoruz? yüz on.
yüz on.
yüz on. yüz on mu yüz beş mi?
yüz on.
yüz on. Yaparsın yani. yüz on kilo.
Hı hı.
Tamam. Bak bunları hep sosyal sosyal medyanda Pars yüz, yüz on kilo rekor kırdı diye koyacağız.
Yok on on değil mi? Ha o yüz yirmi oluyor.
İnşallah. Böyle dön inşallah herkes görsün.
Ağır kilolar gene yer, yer strip yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ya sen yardım edeceksin hani.
Ha tamam. Gel bakalım, evet, yüz on kilo ciddi bir kilo. Şakası yok.
yüz kiloyu kırdım.
yüz kiloyu ben <clears throat> inanamadım. Çok rahat kaldırdım. Tut. Güçlü adam.
Okula iyi ki gitmemişim. <laughs>
Ne dedin annene bahane olarak?
Kendimi kötü hissediyorum.
Ha, belli oluyor. yüz on kilo deadlift.
<laughs> Dur olmadı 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 olmadı.
yüz on kilo deadlift rekoru. Tut.
Şu da olmadı bu arada. Bak bak çıktı.
Şöyle kendin böyle kıvırabilsen. Tut. Oldu mu?
Heh.
Heh? Tamam mı?
Tamam.
Heh. Evet. yüz on kilo. Şey, güzel pozisyona. Kamburunu çıkarma. Heh. Evet, hadi bakalım yüz on kilo. Hadi oğlum yüz on kilo. yüz on kilo. Geldi.
Ah.
Geldi be. Adamım benim.
Ah.
Erkek adam. yüz on kilo deadlift. Bravo. Hem de daha ikinci böyle ciddi deadlift çalışması arkadaşlar. Babasının oğlu işte, güçlü adam.
Oh.
Helal olsun be oğlum. Bir daha deneyelim mi? Bitti mi?
Ee, yok bir deneyelim.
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 Vay anasını ya.
yüz on beş sonra yüz yirmi.
Bence direkt yüz yirmi gir.
yüz yirmi mi?
yüz on beşte yorma kendini.
Tamam o zaman direkt o onluk koyacağım.
Tamam. Sen şimdi dinlen, ben yapayım.
<laughs>
Oğlum ben başım kel mi yani benim?
<laughs>
Ben de çalışayım.
Oh, otuz.
yüz yirmi. Arkadaşlar bugün yüz kiloyu zorlarız diyorduk. Hani? Çünkü geçen doksan kiloyu zor yapmıştın.
Evet.
Oğlum ne yedin ne iş? Ama ben seni iyi besliyorum. Güzel yemekler yapıyorum sana. Kabul et şimdi. Değil mi?
Ha.
Oh, yalnız var ya ağır. Ağır yani.
Kolay değil.
Aferin sana.
Hadi.
İki tane daha yapacağım. on bir. Uf, yalnız yüz yirmi yaparsan on bir tekrar yapamam. Onu söyleyeyim.
Ha.
Onu söyleyeyim. Bir de ben aç karnına antrenman yapıyorum. Sen iki öğün yedin geldin.
Ha.
Benim başım döndü biraz.
Döndü mü? Benim de kaldırırken dönüyor.
Dönüyor değil mi?
Ve bütün böyle e, nasıl diyeyim, böyle bir hava oluşuyor içimde, onu yutuyorum böyle.
<laughs> Bak antrenmandan sonra gene başın ağrıyabilir.
Böyle
Yok anne ben ağır girdim bilmem ne dersen bozuşuruz.
<laughs>
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. O zaman o iki on takıyoruz.
Hı hı. Abi sende baş ağrı ilacı var mı? Baş ağrı ilacı.
Var.
Tamam, o zaman hemen onu içerim.
Var.
iki on takıyoruz, evet.
Alvarez ya da şey var. Ee, şey Ford. Neydi o? Apranax Ford var.
Hı.
Bir de Apranax Mitsubishi ile Apranax Volkswagen var.
Tamam. Ne?
<laughs> Apranax Ford. Bak oğlum görüyorsun değil mi?
Heh.
Ağırlıklarını hazırlıyorum, strap'ini takıyorum. Böyle babayı nerede bulacaksın?
yüz yirmi kilo.
Dur.
Oh, rahatladı.
Tam beline gelsin. Dön bakayım.
Senin cidden başın dönüyor mu şu an?
Şey, ağırlığı çalıştıktan son iki tekrarda, son iki tekrarda dön, dön, dönmeye başlıyor.
Dönmeye başlıyor.
Bir de açım, halsiz düştüm.
Aç.
Dön. Evet, hazır mısın? Kemerini daha sağlam yaptık şimdi.
Hazırım. Evet.
Evet, gel bakalım. yüz yirmi lan, dile kolay lan. yüz yirmi yaparsan var ya efsanesin yani, yemin ediyorum. bir milyon izlenme alırsın.
Hı hı. bir milyon lira.
Yok be oğlum, antrenman videosu izlenmiyor. Şebek şebek videolar çek, milyon izleniyorsun. <laughs> Vallahi billahi. Yani bir şey değil mi? Kardiyo yapmayalım ya.
Ya yok ne kardiyo, ben gideceğim.
Yok, hiç halim kalmadı. Tut bakayım. Tuttun mu?
Tut, tuttum.
Heh, sağlam mı?
Hı hı hı.
Hissediyorsun.
Hı hı.
Şu şöyle yapalım. Şu elini biraz götür. Heh. Şu bileğini iyice getir. Heh, tamam. Oh.
Of.
Of.
Çıtladı.
Müthiş sardı. Tut bakayım şuradan. Heh, nasıl?
İyi.
Heh.
Şunda, şunda alt çıkacak.
İyi mi?
Evet.
yüz yirmi kilo. yüz yirmi kilo deadlift. Rekor. Pars yaşında var mı bu kiloyu basacak olan? yüz yirmi kilo! yüz yirmi kilo! Adam! Adam! yüz yirmi kilo! Kalk kalk aslanım benim, kalk.
Of.
Kalk, sarılacağım sana, kalk. yüz yirmi kilo koçum benim be. Adamım, adamım benim. Aslan oğlum benim. Aslanım benim bak. Arkadaşlar içindeki potansiyeli çıkartmasını bileceksin çocuğun. Şunu var ya, şunu on kilo yirmi kilo ile üşenen adam yüz yirmi kilo yaptı ya. Yeter ama bugün bu kadar. Sakatlık olur fazlası, yeter.
Yeter mi? Tamam. Haftaya yüz otuz.
Haftaya inşallah daha arttırırız. Arkadaşlar gel kapanış yapalım.
Of.
yüz kilo diye geldik. yüz yirmi kilo rekor kırdık. Oğlumu tebrik ve takdir ediyorum. Onunla gurur duyuyorum. Ee, ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğunu ve de on dört yaşında bir çocuğun isteyince gerçekten de yapabildiğini gösterdi arkadaşlar. on dört yaşında Kuşadası'nda Pars yaşında sanırım kilo olarak da evet, yetmiş beş kilo, Demir yüz üç kilo yüz altmış yaptı.
Kilo, kilo olarak da önemli. Kilo olarak da önemli. Demir de mesela ben de aynı yaşta.
Pars yetmiş beş yetmiş yedi kilo yüz yirmi yaptı.
yetmiş yediyim.
Bir de e, de, de, Demir powerlifting yarışmalarına falan girecek yani.
Onu beslenmesi çok ağır ya.
Ben bilmiyorum on dört yaşında başka yapabilecek. Senin takım arkadaşların falan zaten yapamaz.
Yok. Of.
Evet sevgili arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi bununla sözümü tutacağım. <laughs> Hepinizin karşısında.
Baba şey on ya on tekrar fazla yap.
yüz yirmi kilo on bir tek ben söz verdim.
Ya baba başım düşeceksin ya.
Bak hayır, ben ölsem bile yaparım.
İyi hadi bakalım.
Ver kemeri abi.
Sen ye. Step de istiyor musun?
Ver strap'i de. Ben Pars bu konuda biraz şeyim ya, takıntılıyım oğlum.
Of.
Yalnız benim de belim ne kadar incelmiş.
yüz, yüz yirmi kilo.
yüz yirmi kilo ya.
Allah. Eldiven istiyor mu?
Yok.
Ha bir şey olmaz diyorsun. <laughs>
Eldiven istemiyorum. Arkadaşlar yüz yirmi kilo. Oğluma söz verdim. Dedim ki yüz yirmi kiloyu sen bir tekrar yaparsan ben de artı on yapacağım dedim.
Ve size de söz verdim. Ben sözümde dururum.
Kesinlikle ağır çalışmadık bugün. <laughs>
Ben çalışmadım. Yani ben tutup da yüz seksen denemedim.
Evet, bana göre ağır ama.
Sen bugün patlayıcı kuvvet ve güç çalıştın. Ben gene normal dayanıklılık hipertrofiye yönelik çalıştım.
Normal altı.
Bak, bak kendi tek elimle nasıl yapıyorum bak. Şunu şuradan alıyorum ya.
He.
Şöyle yapıp, tamam mı? Sonra şunu şuradan alıp bak böyle yapıp geçirip bak böyle kendim sıkıyorum.
Tamam.
Bak bunu da tek elimle, diğer elimle hiç yardım etmiyorum. Şuradan alıyorum bak bu şekilde. Bu şekilde böyle sıkıyorum. Bu. Anladın mı?
Anladım.
Yani ilerleyen zamanlarda şey kendi elinle de yapman lazım. Şunu bak hizalayalım. Evet. Evet arkadaşlar, yüz yirmi kilo on bir tekrar. Ya Allah bismillah.
Ağır değil mi?
Bir de açım. Artık antrenmanın sonu.
Aç. Tamam, tamam hadi.
Ee, şey açım derken vücudumun direnci düştü.
Hadi. Anladım hadi. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Ya öyle de iddiaya girersin.
Kaç?
Yedi. Yedi olacak. Yedi. Hadi. Hadi sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir.
Söz verdim.
Dokuz, on, on bir. Hadi. On, on bir. Son, son, son. Son. Son tekrar. Bitti.
Oh.
Ya.
Başım döndü ya.
Başım döner tabii.
Söz verdim diye yaptım. Çok çok kötü oldum.
Benim de başım döndü.
Ah. Benim de böyle manyaklığım var ya. Söz verdim ya illa yapacağım. Bir de ameliyatlıyım ya. İşte benimki böyle bir manyaklık yok. Saatimin pili bitti.
<laughs>
Eh.
Ben de kan şey kalbine bakacaktım. Kaç atıyor diye.
Pars başım çok döndü.
Ha, döner, döner, döner.
Arkadaşlar başım çok döndü. Biz yavaş yavaş videoyu kapayalım. Gidelim iyi beslenelim, dinlenelim oğlum.
Gidelim.
Evet.
Evet.
Pars'a çok güzel mix şey yaptım. Tavuk. Güzel miydi?
Ya biraz baharatlıydı, bir de hani üçünü karıştırmışsın ya, tadı garip oldu. Alışamadım adam akıllı.
Öyle mi?
Evet ya, üç tane parçasını.
Tüh ve ben de beni översin diye zannettim.
Ya.
Göm, gömdün beni.
<laughs>
<laughs> Gel kapanış yapalım. O zaman sana antrenmandan sonra ne ısmarlayayım?
Bir şey ısmarlama ya, ev yemeği.
Evde e, kuzu etin var.
Hı hı, onu yerim.
E, annen yaptı. Pirinç pilavı var. İstiyorsan makarna.
Makarna yerim.
Tamam. Ama hep makarna yiyorsun. Pirinç daha iyi kas, glikojen depolarını doldurur.
Makarnanın tadı güzel ya.
Güzel olan her şey sıkıntılı canım. Şeker de çok güzel ama dünyanın en tatlı zehiri.
Tamam.
Ama sen daha tatlısın. Öpeyim.
yüz yirmi kilo. Canım oğlum benim. Arkadaşlar yüz yirmi kilo rekor kırdık. Müthişti. Size şöyle bir şey söyleyeyim sevgili dostlar. Çok samimi söylüyorum. Benim için dünyada şu anda daha mutlu bir insan yok. Bir babayım. Oğlumla antrenman yapabiliyorum. Sağlıklı bir şekilde. Oğlum benim boyuma geldi.
Hı hı.
Ve benimle antrenman partneri olarak antrenman yapıyor. Artık böyle yüksek kilolara girebiliyor. Güçlendi, kuvvetlendi. Bana motive oluyor, bana destek oluyor. Antrenmanda yalnız bırakmıyor. Ben onu yalnız bırakmıyorum. Elimden bu dayanışma, baba oğul dayanışması dünyadaki her şeye bedel arkadaşlar. Ne parayla ölçülür, ne en iyi arabalarla, ne en iyi evlerle, ne en iyi kıyafetlerle ölçülür.
Evet.
Manevi müthiş bir tatminkarlık. Bana dünyaları, milyonları, milyarları verin. Oğlumla şu andaki yaşadığım mutluluğa yemin ediyorum, vallahi de billahi de bütün kalbi duygularımla söylüyorum.
Tamam tamam.
Değmez. Ama bak çok içten konuşuyorum yani.
Tamam.
Çok teşekkür ederim sana oğlum.
Bir şey değil.
İyi ki benim oğlumsun, adam gibi adamsın, beyefendisin.
Hı hı.
Bu zamana kadar bana hiçbir saygısızlık yapmadın ama annenin canını okuyorsun.
<laughs>
Orası da başka mesele. Sarılayım. Ah, aslan oğlum.
Of.
Adamım.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olun. Ne yapsınlar?
Salatalık yesinler.
Bir de bir de para kazandırın.
Like atsınlar. Para kazandırsın.
Aa, çekmemiş. Hiçbirini çekmemiş. Pars. Hiçbirini çekmemiş.
Neden? Neden çekmiyor? Neden çek?
Şaka şaka. <laughs>
Ya.